Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Sevgili dostlar, küçük bir düzeltmeyle başlamak istiyorum haberlere. Dünkü haberlerde Şırnak'ta Gabar Dağı'nda bulunan bir kuyudan günlük 100 bin varil petrol çıkarılacak dedim. Sehven yaptığım bu hata için affola. Esasen bu bölgede petrol sahasında günlük 100 bin petrol üretilecek. Yani o noktada bir petrol kuyusu değil, işte 60, 70, 80, 90, 100 petrol kuyusu açılacak. Her birinden ortalama 1000 varil, 1500 varil arası petrol çıkarılacak günlük. Toplamda petrol alanından, o petrol sahasından 100 bin varil petrol günlük olarak üretilecek. Bu bağlamda tekrardan bu tür yaptığım sehven hatalardan dolayı affola. Bilal Feyza'da yalan yok, gerçekler sadece gerçekler var ama böyle dil sürçmesi, bu şekilde yapılan hatalar da sehven hatalar oluyor. Bu bağlamda sizler beni uyarıyorsunuz. Zaten yorumlarda tüm detaylı, dikkatli şekilde beni takip eden dostlar hemen tak fark ediyorlar, hemen uyarıyorlar. Bilal Feyza böyle değil, böyle olması gerekiyordu. Evet, böyle hatalar olabiliyor. Sizler de dünyadan Türkiye haberlerini benimle beraber takip ediyorsunuz. Sizler de kendi mecranızda dünyadaki Türkiye haberlerini okuyorsunuz. Bilal Feyza ile paralel şekilde haberlerle ilerliyoruz. Günlük bir doz Bilal Feyza hepimize iyi gelir. O zaman ne diyoruz? Dünyadan Türkiye haberleri, bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. İlk olarak İtalya ile başlıyorum. İtalyan Başbakanı Meloni ablanın ağır bir misafiri var. Bayağı bir ağır. Halter Porsu, Libya'da darbeci Hafter, İtalya'da Başbakan Meloni ile görüşecek. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Şimdi İtalya biliyorsun sevgili dostlar, Libya'da Türkiye ile beraber ortak adım atmak istiyor. Türkiye ile beraber Libya'da hamleleri var. Çünkü Libya'da Türkiye ne derse o oluyor. Şimdi Hafter tarafına karşı da İtalya kendi penceresini zaten belli. Hani onunla böyle yakınlaşma, onunla beraber adım atma, Hafter'i Türkiye'ye karşı bir koz olarak kullanma. Ne kadar da İtalya bizimle beraber adım atsa da hepsinin kendi menfaat ve çıkarları var. Şimdi Libya'da şöyle bir durum var. Petrol üretilen alanlar Türkiye'nin desteklediği Abdülhamit Dibeybe Başbakanlığında Libya'nın kontrolünde. Ama darbeci Hafter'in işgal ettiği bölgelerde, Doğu Libya'da ise Petrol Hilali denen bölge var. Sirte'nin ilerisinde. Kaddafi'nin şehri Sirte biliyorsunuz. Onun ilerisinde Petrol Hilali denen bölge var. Oradan petrol dünyaya yayılıyor. Öyle bir düzen kurulmuş. Şimdi petrol bizim alanlardan çıkıyor ama satış Hafter tarafında. Denge politikası adı altında Türkiye, Libya, Türkiye, Hafter tarafı adımlar atılıyor. Geçtiğimiz günlerde Hafter'in oğlu koştur koştur, kimdi Hafter'in oğlu biliyorsunuz, anlatmıştım. Adı Saddam. Saddam nereye geldiydi? Türkiye'ye geldiydi. Türkiye'de görüşmeler yapıp geri özel jetiyle hop Nereye? Sirte'ye ulaştıydı. Şimdi İtalya, tabii bu attığı adımlar Türkiye'den habersiz adımlar değil. Hafter İtalya'ya gitti. Bakalım ne görüşüyorlar, ne konuşuyorlar. Bir iki gün içinde bunun kokusu çıkar. Bilal Feyza sizin için Libya dosyasını takip etmeye devam edecek. O zaman devam. Geçiyorum Ermenistan. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan öyle bir açıklama yaptı ki tüm Ermeni diasporası ve Ermenistan'ın içindeki ayrılıkçı kafalar adeta büyük bir şok yaşadı. Allah Allah. Ne demiş ki bu Nikol? Nikol aynen şunu söyledi sevgili dostlar. Artık Ermenistan olarak Büyük Ermenistan hayallerinden vazgeçmemiz gerekiyor. Azerbaycan'la barış masasına oturmamız gerekiyor. Türkiye ile tekrardan normalleşmemiz gerekiyor dedi Nikol Paşinyan. Aferin. Nikol Paşinyan esasen çok ama çok iyi düşünüyor. Nikol kendi halkını, Ermeni halkını bir kıskacın içinden çıkarmaya çalışıyor. Ermenistan biliyorsunuz bir tarafta Türkiye, diğer tarafta Azerbaycan, o bir tarafta Gürcistan. Ve bir kapısı kalıyor sadece Ermenistan. Bir kıskacın içinde. Kendi bilir diyoruz. Ya bizimle oturur masaya uzlaşır ya da yavaş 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 bu ekonomik hengamede perişan olurlar, mahvolurlar, giderler. Çünkü Ermenistan'ın ihtiyacı olan gıda, sağlık, tüm madde ürünlerinin çok büyük oranda Türkiye'den ithal ediyor Ermenistan. Bize bağımlı. Şimdi Paşinyan bu açıklamalarla beraber Karabağ Azerbaycan'dır diyor. Türkiye ile normalleşmeyi son sürat başlatmamız gerekiyor diyor. Yoksa mahvolacağız dedi Nikol Paşinyan. Ama ve lakin diasporadaki Ermeniler, Fransa, Amerika, orada buradaki Ermeniler bakalım Paşinyan'a nasıl bir baskı uygulayacak. Paşi iyi gidiyorsun. Paşinyan'ı iyiden iyiye sağlamından korumamız lazım. O bize lazım. Şu Zengezur bir halledelim. Ondan sonra Paşiciğim. Ve tam da bu hengamede bir anda Putin en yakın adamlarından birini aniden Bakü'ye gönderdi, Azerbaycan'a gönderdi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Bu Karabağ'da bulunan yeni Rus Barış Gücü komutanı. Gelsin bakalım. Önceki apar topar görevden alınmıştı. Şimdi bu Rus generalin dosyası bayağı kabarık. Hemen Bakü'ye geldi ve Bakü'de Azerbaycan Savunma Bakanı'yla heyetler arası görüşmeler yapıyorlar. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Bu görüşmede birçok konu var. Hankendi bölgesi, Hankendi içinde bulunan ayrılıkçı Daşnak kafalılar ve diğer taraftan Zengezur koridoru, Laçın koridoru, bunların tekrar açılması, adımların atılması. Ama ve lakin hiçbir süreç işlemezse, ilerlemezse bizim gereğini yapacağımız bizzat Azerbaycan Savunma Bakanı tarafından bu Moskov generalinin suratına suratına söylenmiştir. Kremlin Karabağ'da yeni bir planı devreye sokuyor olabilir. Her ne yaparsa yapsın Türk devlet haklı. Türkiye, can kardeş Azerbaycan bir ve beraber Karabağ'da tüm alanlarda ortak hareket, planlama, her türlü adımı atmaya devam. Diğer taraftan Hankendi içinde bulunan ayrılıkçı Ermeniler sevgili dostlar İran'ın kışkırtmasıyla, Perslerin kışkırtmasıyla, Fransa'nın kışkırtmasıyla ortak bir adım atıyorlar. Eylem ve gösteri yapacaklar Laçin koridorunda Azerbaycan'ın kurduğu sınır karakolu önünde. <laughs> Yapın, ne olacak? İsteseniz de istemeseniz de Azerbaycan'a biat edeceksiniz.
O kadar. Yoksa boy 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 tıpalar, pambıklar, daşnak uçuranlar sizi bekler. Geçiyorum Türk dünyasının diğer önemli bir ülkesi Kazakistan. Kazakistan Başkanı sevgili dostlar bir ülkenin başkanını havalimanının kapısında karşıladı. Kimi? Tacikistan. Kazakistan Başkanı Tokayev Tacikistan Başkanı'nı havalimanında uçağın kapısında karşıladı. Bu Kazakistan ve Tacikistan arasında ilişkilerin çok daha yakınlaşacağı sürecin başlamasının bir göstergesidir. Şimdi Tacikistan bizim için önemli sevgili dostlar. Tacikistan'daki kardeşlerimize selam olsun. Tamam, Tacikistan Kırgızistan'la bir zaman böyle bir gerilim yaşadılar. Ara ara da bu gerilimler yaşanıyor. Ama ve lakin Tacikistan'ı ihmal edemeyiz. Tacikistan'ı bir kenara bırakamayız. Orada bizim kardeşlerimiz çokça var. Onun için Kazakistan Tacikistan yakınlaşması çok önemli. Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan arasındaki sorunlara arabulucu olabilir. Aynı Türkiye'nin Tacikistan ve Kırgızistan arasındaki sorunlara arabulucu olduğu gibi Tacikistan'ı diğer tarafa bırakmamalı. Ne İran'a bırakmalı, ne Çin'e, ne Rusya'ya. Tacikistan bizimle beraber ne kadar yakın olursa, Türk dünyasıyla ne kadar yakın olursa ilişkiler o derece daha da gelişir ve yükselir ve artar. Onun için Tacikistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan, can kardeş Azerbaycan ve diğer diğer diyarlar bir ve beraber ilerlemeye devam. Geçiyorum Anglo-Saksonlar diyarı İngiltere. İngiltere'de biliyorsunuz Londra merkezli küreselcilerin bir dergisi var. The Economist. The Economist dergisinin bugünkü kapağında dikkat çeken detay Türkiye seçimleri. Arkada kapağı paylaşıyorum ve aynen şunu yazıyor The Economist. Diktatör Erdoğan yenilecek manşetiyle çıktı. Küreselcilerin Londra merkezli The Economist dergisi. Şimdi sevgili dostlar, uluslararası arenada Türkiye'deki seçim çok yakından takip ediliyor. Bu dergilerin buna önem vermesi, önem atfetmesi ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu seçimde yenilecektir, kaybedecektir, Erdoğan diktatördür söylemleri İngiltere'de, Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da, Hollanda'da, İsveç'te, Belçika'da, orada burada her tarafta çokça dillendiriliyor. Esasen zangoç kafalar kendi penceresinden olaylara bakıyorlar. Türkiye'nin yapacağı seçimlere böyle bu şekilde müdahale ediyorlar. Ulan domuzun enikleri, biz sizin yaptığınız seçimlere karışıyor muyuz? Sizinkine niye karışıyorsunuz? Ulan sizi var ya. İsveç'in önündeki NATO engelini kaldırılması istiyorsanız işte Erdoğan'ı devirin. Suriye'de Türkiye'nin ilerlemesini durdurmak için Erdoğan gitmeli babında mesajlarla. Amerika ile tekrar normalleşmek istiyorsanız Erdoğan'ı devirin. Avrupa ile normalleşmek istiyorsanız Erdoğan'ı devirin manşetleriyle küreselcilerin The Economist dergisi. Aha da kapak arkada. Herhalde Suriye'de, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Somali'de, Karabağ'da, Balkanlar'da, birçok diyarda, birçok bölgede bunların çomağına sağlam barnik sokuldu ki bas bas bağırıyor küreselcilerin The Economist'i. Türk milleti kendi özgür iradesiyle seçimlerini yapar. Kimsenin akıl vermesine ihtiyacı yoktur. Bu bağlamda ey zangoçlar diyarı, gidin kendi pistinizde oynamaya devam edin. Suriye demişken Türkiye için büyük bir tehlike haberi.
Suriye'ye 13 yıl aradan sonra ilk kez bir İran başkanı resmi ziyarette bulundu. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Bu resmi ziyarette kritik bir hamle geldi Esad tarafından, Şam yönetimi tarafından. Değil mi? Suriye İran'a toprak veriyor. Hı? Bir dakika. Bilal FZA, ne diyorsun? Evet sevgili dostlar. Suriye Esad yönetimine yapılan bu ilk kez 13 yıl aradan sonra yapılan İran yönetimi başkanının ziyareti esasen Esad'ın vereceği topraklardan geçiyordu ve Esad bu toprakları verdi. Peki bu nereden çıktı? İran basını söylüyor. Suriye'nin esasen Esad yönetiminin, Şam yönetiminin İran'dan aldığı borçlar, İran'a okkayla borcu vardı. Bu borçları ödemeye parası yok. Ne yaptı? Esad da gitti, İran'a toprak verdi. İran ziyaretinin Esad'a bedeli böylece ortaya çıktı. Topraklar devrediliyor. Bizim misak-ı milli topraklarımızda asla ama asla kimse giremez. Oralar bizim misak-ı milli topraklarımız. Tarihte olduğu gibi tekrardan oraları alacağız Allah'ın izniyle. Kimse bizim topraklarımızda hak iddia edemez. 14 Mayıs'taki seçimden sonra misak-ı milli topraklarında yarım bıraktığımız elbet ama elbet tamamlanacaktır. Ekonomik baskılar var, o baskılar var, bu baskılar var, her türlü baskı var. Her türlü baskı olsun ama ve lakin vakit ve saat doluyor. Tik taklar doluyor. Belki bu tik taklar aylar sürüyor, belki yıllar sürüyor. Bir gece ansızın olmadı, bir sabah ansızın olmadı, bir öğlen vakti, bir ikindin vakti ansızın geleceğiz. Elbet ama elbet geleceğiz Allah'ın izniyle. Sudan. Sudan'da çok kritik Türkiye hamlesi geldi sevgili dostlar. Sudan'ın başkenti Hartum'da bulunan Türk Büyükelçiliği taşınıyor. Nereye? Port Sudan'a taşınıyor. Port Sudan. Arkada haritayı görüyorsunuz. Kızıldeniz'in kenarında bulunan bir liman şehri. Türkiye'nin Sudan'daki büyükelçiliği buraya taşınıyor ve burası da çok kritik, çok dikkat çeken bir yerde. Nerede mi? Haritaya şöyle yakından dikkatli baktığımızda bir tarafta Port Sudan, diğer tarafta hemen şöyle bir 50 kilometre yakınında bir ada. Sevakin Adası. He? Sevakin? Evet, orada biz 100 yıllığına kiralamıştık, 99 yılına kiralamıştık ve orada tekrardan çalışmalar yapıyor. Orayı tekrardan hayata geçirecek, ayağa kaldıracak ve orada bir askeri üs, Türk üssü konuşuluyordu. Bu bağlamda Türk Büyükelçiliği tam da Sevakin Adası'nda çalışma yürüttüğümüz alana yakın bir yere gelmesi büyük dikkat çekiyor. Sevakin'deyiz. Sevakin'de olmaya devam edeceğiz. Sudan'dayız. Sudan'da olmaya devam edeceğiz. Aynı Libya'da olduğu gibi tekrardan iki taraf arasında da uzlaşıyı biz sağlayacağız. Ne Rusya, ne İngiltere, ne Amerika, ne Avrupa. Türkler. Sudan halkı Türkleri çok seviyor. Her iki tarafta Türkiye'yi, Türkleri çok seviyor. Çok yakın bir zamanda Türk masası Sudan'da kurulacaktır ve her iki tarafta masaya oturup orada uzlaşıyı inşallah bizler sağlayacağız. Ya da bir taraf çok farklı bir şekilde Amerika ile incir mincir işler yapıyorsa ya da Ruslarla incir mingir işler yapıyorsa Türkiye tam da onların karşısındaki tarafta adımlarımızı daha da güçlendirir ve Türk İHA'ları, SİHA'ları adaleti, huzuru, güveni getirir. Moskov'un, Johnny'nin, Yamyam Avrupa'nın peşinde koşanlar Libya'da darbeci Hafter'e halter porsuna çaktığımız gibi çakacağımız yerler vardır elbet. Sevakin Adası biliyorsunuz Türk üçgeninin en kritik noktasından biri Kızıldeniz üzerinde. Türk üçgeni biliyorsunuz artık, ona alıştınız. Bir ucu Katar, diğer ucu Somali, o bir ucu Sevakin, Sudan. Türk üçgeni. Harita arkada. Kritik bir yer. Sudan'da ne olacak ne bitecek Bilal Feyza sizin için takibe devam. Yaklaşıyor. Bir şeyler yaklaşıyor. Daşnak kaç, Pers kaç, Sirtaki eteğe tut da kaç. Havalandırmayalım. Çünkü o eteği havalandıracak bir cisim yaklaşıyor. <laughs> Ne mi yaklaşıyor? Arkada füzeyi görüyorsunuz. Tayfun füzesi yeni denemeleriyle Karadeniz'de testler gerçekleştiriliyor ve onun yanında ilk kez bir füze daha resmen duyuruldu ve testleri başladı. Cenk füzesi. Cenk, vallahi cenk yapacağız. Ortalığı kılıncı çekip cart diye dalağına böbreğine dalacağız. Cenk. Cenk füzesinin menzili bilinmiyor. Şimdi en uzun menzilli balistik füzemiz Tayfun. 561 kilometre menzili var. İstanbul'dan kaldırdık mı Atina'nın tepesine iniyor. Yunan buna çok içerlenmişti. Zoruna gittiydi. Türkler bizi vuracak galiba. Tayfun nedir bu, nereden çıktı diyordu. Şimdi Cenk füzesi resmen duyuruldu ve Yunan basını aynen şunu diyor. Türkler cenk yapmaya gelecek. <laughs> Tıngı. Cengimizi şehadet parmağımızla kaldırdık ve dahi yapıyoruz zaten. Cenk füzesinin menzili 1000 artı kilometre olarak söyleniyor. Belki de 2000 kilometre. Vallahi bilmeyiz artık. <laughs> Hani Yunan'ın tepesinden diye böyle bir geçecek. Yunan baka kalacak. Ulan bu neydi? Ne geçti kafamızdan? O geçen füzeler başka bir yerlere gidecek. Şöyle bir harita ve çember koyuyorum. 1000 kilometre çapında o Cenk füzesini ya da 2000 kilometre çapında Cenk füzesini ateşlediğimizde nerelere ulaşıyoruz? Hani Antalya, İzmir o bölgeye yerleştirdiğimizi düşünün. Cenk füzesini şöyle bir daire, yuvarlak çiziyorum. O yuvarlağın içinde kalanlar sizlere huzur, adalet, demokrasi, Türk'ün nizamı gelecek. La pişt, hıt, Ponçik Yunan. Sen var ya sen, seni bir gece bir sabah ansızın. Günaydın Palikarya, biz geldik, Türkler geri geldi diyeceğimiz güne kadar uzolanmaya devam et. Ya da boş ver, ayık kafa bekle bizi ama sen ayık kafa bekleyemezsin. Gelecek elbet ama elbet bizim olanı, adalarımızı, 12 adaları, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli tüm adalarımızı, Batı Trakya'yı geleceğiz. Geleceğiz elbet, geleceğiz Allah'ın izniyle.
Çünkü bu yaptığımız gelişmeler, çünkü bu yaptığımız teknolojiler, çünkü bu yaptığımız füzeler, roketler, balistik füzeler ve diğer diğer görünen görünmeyen araçlar, gereçler, teknolojiler Türkiye'nin dünyada etkin, fiili, bizatihi bölgesel güç değil, küresel bir güç olduğunun göstergesidir. Çünkü biz ne kadar çok üretirsek dost ve kardeş ülkeler o kadar kendine geliyor, o kadar kendine güveniyor, o kadar kendini güvende hissediyor. Çünkü Türkiye bizim abimizdir, Türkiye bizimle beraberdir, Türkiye bizim kardeşimizdir, Türkiye İslam'ın bayraktarı ve koruyucusudur. Türkler bize, masumlara ve mazlumlara, dost ve kardeş ülkelere her daim sahip çıkar diyorlar. Ve dahi öyleyiz de Allah'ın izniyle. Bu bağlamda bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasa da bizimle beraber yürüyen milletler bir ve beraber ileri, daim ileri. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.